Sandı. Çünkü konu geçmedi. Dolaylı olarak da şu an başka bir konu geçmediği için ben Ali Bey'e direkt sorayım. Madem burada, ikimiz de buradayız Ali Bey'le. Ee, Ali Bey de mikrofon başındasınız. Ali Akbaş.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Buradasın. Ben dinliyorum şeyi de, siz de çok dinledim şeyin başından beri. Yani bir yandan dinlediğim için. E, klasik birkaç e, söylemlerde bulundunuz. İşte yirmi üçten sonra işte Cumhuriyet kurulduktan sonra Batı'dan böyle bütün Batı'nın kuralları alınmış, bize dayatılmış ve yaşam stilimiz Batı'ya göre şekillendirilmiş ve tabii ki de bu yanlışmış, biz çünkü aslen Türk'üz değil mi Ali Bey? Doğru mudur?
Türküz ve Müslümanız. Müslüman Türküz.
Türk'üz ve Müslümanız. Çok katılıyorum. Yani Batı'nın kurallarını gelip bize dayatmak, bu Mustafa Kemal'in özelliği, bu devamını söyleyemiyorsunuz. Profiline de yazmışsınız. Koruma kanunu var diye kalksın diye. Doğru. Doğru mu?
Yo, bu uygulamaları ortada olduğu için bunlar söylenebilir canım.
Evet.
Söyleyemediğim şeyler başka şeyler.
Doğru. Osmanlı'nın tabii Osmanlı'nın e, karşıtlığı buradan geliyor. Yani Osmanlı'da böyle değildi. Sonra da işte Cumhuriyet bunu böyle yaptı. Ben şimdi sana bir soru soracağım. yirmi saniye. Daha fazla değil, lafımı bölmezsen. Ben seni on beş dakika dinleyeceğim sonra gerekirse. Tamam mı? yirmi saniye. E, Mustafa Kemal'in yaptığı devrimler Batı'dan aldığı için bunlar tabii onu yabancı, e, yabancıların valisi yapıyor. Nefer öyle yazmış ya, İngiliz valisi yapmış onu. E, ben de sormak istiyorum, acaba bin yedi yüz yetmişlerde üçüncü Selim askeri okullarda Fransızcayı zorunlu kılarken, hatta daha da ileriye gidip o koca Osmanlı Devleti'nin ikinci yabancı dilini Fransızca yaparken zorunda bir şekilde, bak Fransızca zorunlu bir şekilde ikinci dil. İkinci Mahmut Avrupa'yı tarzı eğitim olsun diye dışarıdan elemanlar getirip Mektebi Tabiye Şahane gibi yerler kurdururken, Kavala isyanlarına karşı Ruslar gelip o <laughs> Boğaz'a demirlerken bizi kurtarsınlar diye, İngilizler de araya girip bizi geri kurtarırken orada. Veya işte Şeyhülislam çevresi yüzünden Nizip'te yenilince, ki bilirsin Nizip'te niye yenildiğimizi, General Moltke yazar bunun anılarında. Tam yenecekken Kavalalı'nın ordusunu araya girerler ve derler ki Şeyhülislam çevresi der ki o gece olmaz, cuma günü savaşılmaz, bunlar işte dinimize uygun değildir ve yeniliriz oradan. Sonradan bu Şeyhülislam çevresinde kaldırırlar. bin sekiz yüz yirmi sekizde de bir kıyafet nizamnamesi konuşuldu bu da aynı. Sarık ve kavuğu da yasaklar ve der ki pantolon ve fes giyeceksiniz der. Hatta Abdülhamit de sonradan biliyorsunuz çarşafı yasaklar. Şimdi Mustafa Kemal bunu iki yüz yıl sonra yaptığı zaman Batı'nın uşağı oluyor da Fransızcayı zorunlu kılmadı Mustafa Kemal. İkinci dil yapmadı. Bize zorunlu kılmadı. Fransızcayı zorlamadı. Türkçe konuşacaksınız dedi. Hatta bu yüzden eleştirirsiniz. Siz onun hoşunuza gitmez o. Merak ediyorum acaba Osmanlı ne oluyor? Buyurun.
Şimdi e, elma ile armut, demin Johnson da verdim bu misali de. Sen de istediğin gibi yanlı baktığın için tarih. İkinci Mahmut Han bir. Evet, kılık kıyafet devrimi yapmıştır ama devlet dairelerinde sadece memurlara yapmıştır. Halka bir dayatma yoktur. Üçüncüsü, Osmanlı'da dört yüzü, dört yüzü geçkin serpuş kullanılırdı. dört yüzü geçkin. Serpuş başlık. Bu teke indirdi. Sadece tarikatlara dedi ki siz ne meşrebinize uygun renkler seçin. Yeşil olur, sarı olur, şu olur, bu olur.
E, zorunlu dil, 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 dil dersine gelecek olursak Osmanlı padişahlarının birçoğu zaten yabancı dil bilir. Farsça, Arapçanın yanında birçok yabancı dil bilir. Bunda bir beis yoktur zorunlu da. Bizim itirazımız Mustafa Kemal Paşa'ya tamamen ve tamamen halka dayatması bir. İkincisi de onların kanunlarını zorla getirip Müslüman millete uygulaması. Müslüman milleti peşine takarken Gazi Paşa şunu söyleyerek takmadı. Benim peşime gelin, düşmanı kovalayalım, düşmanı kovaladıktan sonra padişahı kovalım. Hilafeti kaldıralım, kılık kıyafetinizi değiştirelim, yazınızı değiştirelim diye toplamadı milleti. Açın kendi nutkunda da göreceksiniz, Fatih Atay'ın Çankaya kitabında da göreceksiniz. Ondan sonra Mazhar Müfit Kansu'nun Erzurum'dan ölümüne kadar Atatürk'le beraber kitabında da göreceksiniz. Hatta Mazhar Müfit Kansu'nun
Şey, Çankaya kitabını gerçekten okudun mu?
okudum tabii.
Çankaya kitabını gerçekten okudun mu?
Niye okumayacağım? Okumadım. Niye okumayayım ya?
O zaman helal, o zaman helal olsun yani, ne diyeyim.
Benle konuşuyor. Tasvir benle konuşuyor. Cevabını bitirsin, ben bölmeyeceğim dedim.
Benim benim farklı bir kaynak okumama gerek yok ki. Kemalist kaynakları tamamen bizi doğruluyor zaten. Farklı bir kaynak okumama gerek yok ki. Neyse, Mazhar Müfit Kansu'nun Erzurum'dan ölümüne kadar Atatürk'le beraber kitabında e, mecliste bir dua yapar. E, kongrenin konuşmasında sonunda bir dua yapar. En son olarak niyazım şudur ki Cenab-ı Vacibül Amal Hazretlerinden de uzunca bir dua yapar. Şaşırdım der Mazhar Müfit. Şaşırdım bu duayı duyunca. Akşam olduğunda sordum. E, paşam niye konuşmanızın sonunu böyle bir duayla bitirdiniz? Vakti gelmeden bazı şeyleri açık etmek bize bir şey kazandırmaz dedi diyor. Birkaç gün sonra bir akşam da not defterin yanındaysa kısa kesiyorum. Yani uzatmamak için söylüyorum. Çok uzun hikayeler de kısa kesiyorum. Not defterini çıkar Mazhar Müfit demiş. Savaştan sonra, zaferden sonra padişah e, lağvedilecek, cumhuriyete geçilecek, Latin harfleri gelecek. Ondan sonra yaptığı bütün inkılapları tek tek bin dokuz yüz on dokuzda saymış Mazhar Müfit'e. Mazhar Müfit demiş ki Cumhuriyete geçelim, geçelim e, Gazi, Gazi Paşa bana yeter demiş yani.
Kralım.
Çok hayalperest gördüm sizi demiş. Aldırış etmemiş. Sonra diyor ki yirmi beşte şapka inkılabını yapıp Diyanet İşleri Reisi'nin başında şapkayı görünce Kastamonu'dan geri dönüşte Ankara'da beni gördü. Mazhar Müfit notların yanında mı hangi maddedeyiz diye sordu bana diyor. Anlatabildim mi? Yani Gazi Paşa milleti maalesef ki maalesef kandırmıştır. Kandırarak peşine takmış, içindeki her şeyi gizlemiştir. Yoksa Gazi Paşa bunları açık etseydi bu millet Gazi Paşa'nın peşinden gitmezdi. Bakın meclis tutanaklarını açın okuyun. Ben kaç gündür meclis tutanaklarını tarıyorum.
İngilizlerin peşinden mi giderdi peki?
Bir saniye bitirsin.
Nasıl?
İngilizlerin peşinden mi giderdi?
Ali Bey bitirsin. Ali Bey'le ben konuşuyorum.
İngilizlerin peşinden mi giderdi? Gazi Paşa'nın peşinden gitmezse?
İngilizlerin niye peşinden gitsin?
Bir saniye.
İngilizlerin niye peşinden gitsin?
Bir saniye bitirsin.
Niye peşinden gitsin?
Tasvir.
Ya hayır yani
Ali Bey
Karabekir Paşa var.
diyorsun ki
bitirsenize bir
Birçok paşamız var bizim.
yok hayır.
konuşmanızı bitirsenize.
Bir
Şimdi bir dakika.
Nurettin Paşa var.
saniye.
Bak Nurettin Paşa var. Ya girmeyin kardeşim.
Bir saniye. Ali abi.
Birçok paşamız var böyle İslah Savaşı'nı başlatan.
Ali abi.
Onların peşine takılırdı.
Ali, Ali abi bir saniye beni dinleyin.
Efendim.
Ee, tasvir, teshiv, tesvir. Heh, o anca okudum. Siz girmeyin arkadaşım. Bakın hakların kardeşine bıraktık mikrofonu.
Başkası girmesin araya. Bizden de kimseyi araya sokmuyorum ben. Siz de girmeyin araya. Burada Hakların kardeşiyle Ali abi konuşuyor. O onu muhatap aldı. O da onu muhatap aldı. Başkası girmesin araya. Ben gireyim diye. Az önce söz verdik. Uzunca bir sürede konuşturdunuz. Konuştunuz ve Hakların kardeşine bıraktık işi. Evet buyurun Hakların kardeşi Ali abi.
Şimdi şey Kazım Karabekir Paşa. Kazım Karabekir Paşa İstiklal Harbimiz diye kitabı var. Açın okuyun. Gazi Paşa ile İstanbul'da görüştüm, Anadolu'ya geçmemiz lazım dediğimde diyor. Gazi Paşa'nın derdi Harbiye nazırı olmaktı. Hiç Anadolu'ya falan geçesi yoktu diyor. Ne oldu da Anadolu'ya geçti bu adam. Ha, İngilizlerin peşinden gitme konusunda gelecek olursak Nutuk'tan örnek verdim size. Daha nasıl örnek vereyim? Gazi Paşa kendisi diyor ki kendisi diyor ki İngilizlerle birlikte yaptım bak.
Yok oraya girmeyin. Biz konuşalım. Konuyu dağıtmayın.
Hayır hayır. Konumuz hemen hemen aynı şey.
Ali Bey, Ali Bey konuyu dağıtmayın. Yok yok değil. Biz şu anda reformları konuşuyoruz.
İngilizlerle birlikte yaptım Kurtuluş Savaşı planını diye. Nutuk'ta kendi söylüyor. Akşehir'de.
Ali Bey bana, bana cevap verir misiniz?
Kendi söylüyor ya.
Ali Bey, biz birlikte konuşuyoruz burada.
Verdim zaten. Verdim zaten.
Hayır, ben size Osmanlı'daki, hayır ben soruyu sordum.
Verdim zaten halkların kardeşliği.
Osmanlı'daki reformlar ne peki dedim. Siz de bana Mustafa Kemal anlattınız.
Osmanlı'daki reformlar bak Osmanlı'daki Osmanlı'daki reformlarla Gazi Paşa'nın yaptığı reformlar birebir aynı değildir.
Anlatın geçti. Bir saniye, bir saniye. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende Ali Bey. Ali Bey, daha yeni cevap vereceğim. Sıra bende.
Birebir aynı değildir.
Ali Bey, sıra bende. Tamam Ali Bey sıra bende şimdi.
Bire,
Ben sorayım size. Son sorumdur zaten.
birebir aynı
Dediniz
Ali abi karşı taraf diyor.
değildir bak. Halkların kardeşliği.
Mustafa Kemal Bey baştan niyetini belli
Ali abi.
Elma ile armudu karıştırma.
etmedi. Müsaade verir, müsaade verir misiniz? Ben size müsaade ettim. Delikanlı gibi dedik burada değil mi? Başka konuşmayalım yani. Adam gibi konuşalım burada. Ben sizi dinledim. Dediniz ki halka sormadı, gizli gizli yaptı bunları. Eyvallah tamam. O zaman ben ikinci bir soru sorayım. Birincisine cevap alamadık madem, ikincisini alalım. Peki madem öyle.
Neyini alamadın halkların kardeşliği? Bir saniye, neyini alamadın? Bak ben sana şunu söylüyorum. Türkçe konuşuyorum ya. İkinci Mahmut Han'ın yaptığı ıslahatlarla Gazi Paşa'nın yaptıklarını aynı kefeye koyamazsın. İkinci Mahmut Han şunu mu yaptı? Şeriatı kaldırıp laikliğe mi geçti ikinci Mahmut Han?
Mikrofonu kapatmayın. Mikrofonumu kapatmayın. Sırf şov yapmak için mikrofonu kapatmayın.
Hayır hayır. Bak şunu yapıyor. Şov yapmak için yapmıyorum.
Ben sözümü bitireyim.
Bak beni bir dinle ya.
Bak ben sözünü dinledim. Bak söz dinlemesini öğren.
Beni bir dinle. Cevap alamamışsın ya. Cevap alamamışsın. Beni bir dinle.
Dinledim.
Cevap alamamışsın.
Verecektim. Arkadaş soruyu sorduğum zaman verecektim.
Ya bak kesmek zorunda bırakma beni ya.
Şimdi değil. Bekle sözümü bitireyim.
Beni bir dinle.
Bekle söz. Sen anlattın bitirdin.
Beni bir dinle kardeşim.
Hakların kardeşi.
Hayır kardeşim bak beni bir dinleyeceksin. Beni bir dinleyeceksin. Cevap alamadım diye algı yapıyorsun ya. O da kalabalık ya. Bak ikinci Mahmud'dan şunu mu yaptı? Kılık kıyafetini değiştirdi, halka mı dayattı? İkinci Mahmud'dan şeriatı mı kaldırdı? Laikliğe mi geçti? İkinci Mahmud'dan yazıyı mı değiştirdi? Ne yaptı? Halka rağmen ne yaptı ikinci Mahmud'dan? Yaptıklarını saydım. Mevzu bu kadar basit. Siz elma ile armudu niye karıştırıyorsunuz birbirine? Bunu nasıl açıklamadım, cevabını alamadım diye ahkam kesiyorsun sen. Buyur devam et.
Ali abi.
Konuşabiliyoruz mu? Mikrofon kapatıldığı için konuşamıyoruz. Yok bu cevap değildi.
Buyurun. Buyurun.
Ayrıca gayet de ikinci
Bu.
Siz istemiyorsunuz.
Mahmut'a karşı halktan Ya bırakın da konuşalım Ali Bey yani. Değil mi? Dinledik ya sizi. İkinci Mahmut'a karşı gayet ayaklanma olmuştur. Kelle de gitmiştir. Onlar ayrı konu. Tamam, bunu kapatalım. Ben size sorayım madem öyle. Madem öyle. Abdülmecid, Gülhane, Hattı Hümayun'u yani Tanzimat Fermanı ilan ederken niye maliye reformunu Fransa'dan aldı? Fransız Ceza Kanunu çevirerek uygulamaya koydu. Yok muydu bizim kendi kanunumuz? Fransız mıydı?
Hala bak hala aynı aynı devilden gidiyorsun.
Müslüm müydü?
Benzemez kardeşim, birbirine benzemez ya. Neyin anlamak istemiyorsunuz ya?
Ben anladım.
Rejim değiştirmedi bu adamlar ya.
Diyorsun ki, diyorsun ki biz yaparken, biz yaparken bir sorun yok.
Rejim değiştirmedi. Bu adamlar rejim değiştirmedi. Bu adamlar rejim değiştirmedi.
Biz yaparken bir sorun yok. Başkası yaparken sorun. Nasıl değiştirmedi? Nasıl değiştirmedi?
Ya bu adamlar rejim mi değiştirdi Gazi Paşa gibi?
Avrupa'dan aldığı sistemi buraya getirdi.
Gazi Paşa gibi rejim mi değiştirdi bu adamlar?
Tabii ki de. Tabii ki de yönetim şeklini değiştirmiştir. Temelleri orada atılmıştır.
Nereyi değiştirmiştir?
Hani siz dediniz ya, bir sözümü bitireyim ben seni bir bekledim Ali Bey.
Ali kardeşim, yıkılmış bir ülkeyle devam eden bir ülkeyi birbirine karıştırmayalım lütfen.
Yani iki soruya da cevap alamadım. Eyvallah Ali Bey. Yani dört beş
Yok yok siz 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 şunu bekliyorsunuz.
Kuşluk söz konusu değil arkadaş.
Siz şunu bekliyorsunuz.
bir Kemalist çıksın karşı.
Sizin beklediğiniz cevabı ben söyleyeyim mi size? Sizin beklediğiniz cevabı ben söyleyeyim mi size?
Araya girmeyelim.
Hadi söyle.
Sizin beklediğiniz cevap şu, tamam mı? Evet efendim, Osmanlı'da batılılaşma başladıydı. Gazi Paşa zirveye çıkardı. Yanlış.
Aynen öyle. Eyvallah Ali.
Yanlış.
Batılılaşma
Eyvallah.
Tamam,
yapmadı Ali.
Ya en
başlangıcı
Devleti
azından biliyorsun.
başlangıç olmuştur ama bu adamlar bu adamlar bak bunların beklediği cevabı söyledim Osman abi ben.
İsrail hareketi yapmıştı.
Ben inanmıyorum buna. Bu adamlar rejimi tepe taklak etmediler.
İnanıyor. Osman inanıyor. Yemin ediyorum inanıyor. Vallahi billahi inanıyor.
Siz bunu niye karıştırıyorsunuz? Siz bunu niye karıştırıyorsunuz?
Yahudi ajanı. Yahudi ajanıdır bu. Yemin ediyorum inanıyor.
Siz niye siz niye siz niye birbirine karıştırıyorsunuz bunları?
Karıştırmıyorum. Sana bir soru sordum, cevap veremedim.
Elma ile armut bunlar.
Elma ile armut değil.
Elma ile armut bunlar.
Elma ile armut değil.
Kardeşim, Ali
Muz. Muz muz.
Nefer bize.
kardeşim.
Buyur. Buyur al muz.
Arkadaşlar başkaları niye araya giriyor ya? Yapmayın şunu ya. Bana D M'den yazıyor insanlar ki bin kere yazdık size. Yani bir, e, bir insanlar anlamıyor. Gerçekten girmeyin araya ya. Az önce mikrofon verdik. Osman abi sana da verdik. Konuştun. E, yani Orhan abiye de verdik. Tasvir sana da verdik. E, Tesvir sana da verdik. Yani siz konuştunuz zaten abi. Sizin bir olayınız kapandı. Sizin şu, şu an dükkanlar sizin kapalı. Siz bir daha araya girmeyin. Şimdi Hakların Kardeşliği'yle e, Ali abinin e, konuşuyor.
Peki ben bir soru soracağım.
Başkası da araya girmez.
Ben bir ben bir ben bir soru soracağım o zaman halkların kardeşine. Ben onun sorusuna cevap verdim.
O ikinizin arasında.
Bakalım sam.
Ama şöyle Ali abi siz de yanlış yapıyorsunuz. Bir saniye. Bir saniye yanlış yapıyorsunuz. Ha, o konuşurken de abi siz müdahale ettiğiniz zaman olmuyor. Yani konuşma şey olmuyor.
Tamam.
Konuşamıyor adam bu sefer.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bu sefer şu algı oluşuyor.
Ya algı peşinde halkların kardeşliği.
Bu sefer şu algı oluşuyor.
Benim şeyim o.
Bir dakika. Nefer yukarıda Allah var. Ben müdahale ettim mi konuşurken delikanlı gibi dinledim mi?
Halkların kardeşliği. Müdahale ediyorsun, dinlemiyorsun. İstediğin cevabı alma peşindesin sen. Algı peşindesin. Senin derdin gerçek öğrenmek falan değil. Senin derdin algı yapmak.
Dış güçler.
Gerçek öğrenmek derdi olan bu adam bu kadar hakikate rağmen bunlara itiraz etmez.
Dış güçler baktı. Aynen öyle.
Gerçek derdi öğrenmek olan bir insan bu kadar hakikate rağmen bunlara itiraz etmez.
Google açar, bir Sine beş izler değil mi? Bir Sine beşi açar izler ya. Gerçekler duruyor orada. Yalan yazan tarih utansın.
Bak Sine beş diyorsun, hala küçük görüyorsun. Sine beşten vermedim sana. Nutuk'tan kaynak verdim.
Küçük görmüyorum. Siz Sine beş dediniz. Ben mi getirdim Sine beşi?
Nutuk'tan kaynak verdim. Nutuk'tan. Nutuk'a cevap ver hadi.
Nutuk'tan kaynak.
Nutuk'a cevap ver.
Aynen.
Nutuk'a cevap ver hadi.
Aynen.
Nutuk'a cevap ver.
Nutuk'un nesine cevap vereyim? Nutuk'un nesine cevap vereyim?
Ya sayfa, sayfa, sayfasını söylüyorum.
Ben sana Tanzimat'ı soruyorum. Ben sana Tanzimat'ı soruyorum. Bak ben sana Tanzimat'ı soruyorum.
Sayfasını söylüyorum.
Sen bana diyorsun ki Nutuk'ta böyle böyle yazıyordu.
Ya Allah Allah, Tanzimat'a verdik cevabını kardeşim.
Ama bak sorun değil. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Ali Bey bak bir şey daha söyleyeyim mi?
Tanzimat'a verdik.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Siz dediniz ya Mustafa Kemal'i korumaktan
Bak siz var ya, sizin derdiniz bak sizin derdiniz var ya, algı yaratmak, başka bir şey değil.
biz var ya dış güçler, Yahudiler olan hiç oluyor.
Nutuk'ta adam kendi diyor ki bak İngiliz generalle Kurtuluş Savaşı'nın planını çizdim.
Ne diyor ya? Aynen.
Sen buna cevap ver.
Hepsini namussuzluk.
Nasıl düşman İngiliz Gazi Paşa?
Şeyi de söyleseniz ya, o generaller, o generallerin esir olduğunu da söyleseniz ya, aa, Ali, yatacak yatağım yok.
Nasıl düşman? Nasıl düşman? Dur bakalım, sıkıntı yok.
Ali Bey ben sana bir şey daha sorayım mı?
Sıkıntı yok, bakalım. Bir saniye dur.
Bir şey daha sorayım mı? Delikanlı gibi bir şey sorayım mı Ali?
Yo yo sen benim soruma, sen benim soruma bir cevap ver de ondan sonra dur.
Müsaade et. Müsaade et. Yok müsaade et. Sen demiştin ya biyografinde.
Bak General Townshend arzusu üzerine, bak Nutuk'tan okuyorum ha. Sayfa dört yüz seksen dokuz. Konya'ya gelmiş olan General Townshend arzusu üzerine kendisiyle görüşmek için Ankara'dan hareket ederek yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki akşamı Batı Cephesi karargahında bulunduğu Akşehir'e gittim. Hareket hakkında Genelkurmay Başkanı'nın da katılımlarıyla görüşmeyi münasip gördük. Ben de yirmi dört Temmuz'da Konya'ya gittim. yirmi yedide tekrar Akşehir'e döndüm. Fevzi Paşa Hazretleri de yirmi beş Temmuz'da Akşehir'e gelmişti. yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz gecesi beraber yaptığımız müzakere neticesinde tespit edilmiş plan icabınca taarruz etmek üzere on beş Ağustos'a kadar bütün hazırlıklarımızı tamamlamaya çalıştık. Nutuk'tan okuyorum. Şimdi bu İngilizler nasıl düşman Gazi Paşa'ya? Bana bir izah edin bunu ya. Bu nasıl düşman? Ben sizin sorularınıza cevap veriyorum. Buyurun cevap verin. Bu nasıl düşmanlık?
Şimdi bir dakika Ali abi.
İngilizler nasıl düşman?
Şimdi bir saniye Ali abi, bir saniye, sen de bir saniye. Şimdi şöyle, e, bu konuşma şeyi çok şey oldu. Yani e, birbiriniz üstüne çok gittiniz. E, biraz da sakinleşin ikiniz de.
İsteyen, isteyen cevap versin Nefer.
Siz de vites yükselttiniz ikiniz de. Bir sakinleşin, yavaş yavaş konuşalım. Şimdi sen konuşun, o zaman bırakalım. Şimdi Hakların Kardeşliği konuşsun. Buyurun.
Tamam mıdır? Bitti mi?
Ne, Nefer artık Cumhuriyeti ilan edelim, ondan sonrasını konuşalım.
Bitti mi?
Emre abi bir konuşsun, bir konuşsun.
Bitti, bitti, bitti mi? Bitti mi ya?
Emre abi
Allah Allah, bitti mi? Ben dinledim.
O, oraya geliyoruz,
buyurun, buyurun, buyurun.
Ben dinledim.
oraya geliyoruz. Buyursun Hakların Kardeşliği cevap ver.
Ben dinledim.
Arkadaşlar bir bırakın da.
Ben dinledim. Hatta, hatta
Arkadaşlar bakın bırakmıyorsunuz, uzatıyorsunuz. Uzatmayın şunu, biz mikrofon kesmek zorunda kalmayalım. Adama bir söz vermedik ya. Adam haklı şu an ya. Bir bırakalım adama mikrofon verin de konuşsun ya. Boğacağız adam burada.
Tamam, eyvallah, teşekkür ederim. Doğrudur, yukarıda Allah var Nilüfer. Görüyorsun, ben dinliyorum. Arkadaş şeyden bahsetti. İngiliz General Townsend'den bahsetti. Çağırmış Mustafa Kemal, demiş ki gel lan ayağıma. Biz şimdi seninle şey planlayacağız, Kurtuluş Savaşı'nı. Madem düşmandık diyor. Ne diyor diyor. İngiliz General buna emir verdi diyor. Şimdi e, Ali Akbaş'ın size anlatmadığı ve benim de kızdığım nokta bu zaten. Kutül Amere'de bu arkadaşın esir alınmış oldu İngiliz General Townsend'e. Ve İngiliz General Townsend'i ki bu orduda normaldir, bunu Osmanlı yapmıştır.
Bir tane mi thousand var İngiliz generallerinde?
Karşı taraftan bilgili bir konuşayım birader ya, Allah Allah. Bir konuşayım değil mi?
Nutuk'tan okudum ya. Kendim uydurmadım Nutuk'tan.
Lan Nutuk'tan okumadın mı diyor sana, dinlemiyor musunuz?
Ali abi, Ali abi önce dinleyelim, gözünü seveyim. Ali abi seni dinledik.
Nutuk'ta adam diyor ki bu adam esir alınmış, bu adam esir alındı ve Nutuk yazmasına gerek yok, resmi tarihtir bu, gizli bir şey değil. Bu adam esir alındı, bu adam çok bilgili bir komutan. Esir alındı Kutül Amere'de ve Yunanlara karşı bunun bilgisinden istifade edildi taktiksel olarak. Esirler kullanılır, bu gayet normaldir. Sen bunu ne diye insanlar İngiliz general diyor sonuçta? Adam esir orada, general değil artık. General değil.
Dostum bak orayı karıştırma.
Esir.
Orada esir değildir.
Tamam mı? Bak,
Mondros.
Abi, abi atacağım aşağı bak. Mikrofon alacağım. Bak şu sözümden sonra araya kim girerse girsin mikrofonunu alacağım. Çünkü adam bitirmedi. Bakın az önce e, tesvir konuşurken müdahaleye nasıl engel olduysak gene aynı müdahaleye engel oluyorum. Abiciğim o generalden bahsetmediğini ben de biliyorum. Ama kelimesini bitirmesini bekliyorum. Bir bitirsin ya, adamı konuşturmadık ya. Ya ikide bir mikrofon kestirmeyin de abiciğim. Buyurun.
teşekkürler. Yani Nutuk'ta bahsetti, Townsend'den bahsetti ya, Townsend'i araştıranlar bilir, Kutül Amere'yi araştıranlar oradan da esir alındığını bilir. Hatta Halil Paşa çok iyi davranmıştır. Townsend hep över, bana çok iyi davrandı Osmanlı'da esir alındıktan sonra. Bu arkadaşın e, iddiası bu yöndeydi. Benim daha yeni iki soruma cevap vermedi. Yani verdiğini söyledi. Nutuk'tan bir şeyler anlattı. Fakat cevap vermedi. Ama Ali Bey, ben başka bir şey söyleyeceğim. Yani bunu kapattık, cevabını aldım burada. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Profilinde yazmışsın ya, Atatürk'ü koruma kanunu kaldırılsın. Bu kanun var diye ben bazı şeyleri açıklamıyorum. Yoksa elimde bir sürü kaynak var dedin, değil mi? Şimdi ben de sana buradan diyorum ki bak, benim yüz bin tane abonem var. iki yüz bin tane de YouTube'da abonem var. Eğer elinde bir şey varsa bana da gönder bunu. Ben yayınlamazsam şerefsizim senin adına. Hadi. Hadi. Hadi delikanlıysan gönder bana.
Telefon numaranı vermeyen, ver, atmayan namerttir hadi.
Bak bak Ramazan bir saniye.
Yok, bana gayet atabilirsin.
Ali bir saniye.
Bana gayet atabilirsin.
Şimdi sen e, Yüzbaşı ta, e, General Townsend'ın hala da şeyde esir olduğunu söylüyorsun. Mondros Mütarekesi'nde e, bu arkadaş İngiltere'ye gitmiştir. Orada bağımsız bir milletvekili olmuştur. Daha sonra yine İngilizlerin istememesine rağmen Konya'ya girmiş ve görüşmüştür. Şimdi arkadaşım sen önce o hatalı bilgini bir düzelt. Bu bir. İki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İki, her şeyde bak şimdi her şeyde böyle algı sat üzerinden yürüme yapıyorsun.
General olmadığını söylüyorsun. Bak, general olmadığını söylüyorsun.
Bak senin konuşmalarını takip ediyorum ben. Bak sürekli tansiyon yükselterek hareket çekmeye kalkıyorsun ama Ali'nin sana vermiş olduğu cevaba sen henüz daha cevap veremedin.
Ha. Hadi ya. Evet.
Ben cevabını bir dakika.
Önce sen o cevabı ver. Polemik üretmeden kendini anlat. Dostum bak sen polemik yapıyorsun. Biz bunları yedik dostum ya.
Ben polemik yapmıyorum arkadaş. Ben polemik yapmıyorum. İki soru sordum sana. Adam İngiliz generali dedim. Dedim bir saniye, bir saniye, bir saniye konuşayım.
Herkesin elinde belge vardır. Herkes gol. Anladın mı? Geçeceksin bu işleri sen.
Bak bir saniye konuşayım.
Burası senin şu alanın değil ha. Ona göre düzgün konuş. Bizden tarih konuşacaksan güzel konuş, güzel cevap alırsın.
<laughs> Seninle, seninle, seninle ben ayrı ilgileneceğim. Şov değil burası. Sen kenarda dur.
Ya sen benimle ilgilenecek kadar tarihi bilgiye sahip değilsin.
Ben konuşuyorum.
Birçok kronolojiyle karıştırdın da geldin.
Niye? Sen, sen şahit.
Bırak.
Bir saniye müdahale etmen, yine müdahale edeceğim ben. Şimdi arkadaşlar kişiselinizi konuşmuyoruz. Kişiselinizi konuşacaksak gidin bir oda açın, kişiselinizi konuşun. Yani kişisel kavgalara girecekseniz. Çünkü ben burada kesmesem bir kelime sonrasını ben ne konuşulacağını bu odada biliyorum. Ee, bu noktaya hiç getirmeye gerek yok. Şimdi karşılıklı konuşmayın yani birbirinize.
Hayır, e, Nefer. Şimdi Hakların Kardeşliği muazzam bir şekilde giriş yaptı. Daha sonra da kişiselleştiriyor konuyu. Osman Bey'e de e, lüzumsuz e, kelime kullandı. Seninle sonra ilgileneceğim. İlgilenmek ne demek? Hakların kardeşliği. Yani bu üslup doğru mu?
Şimdi Şimdi Allah insanı ego sahibi yapmasın. Allah insanı e, şeyinden, e, şirazesinden kaçırmasın diyorum. Çünkü gerçekten ego kötü bir şey. O takipçi sayım demesi bile büyük bir ego. Ben odaya girerken de söylemiştim, uyarmıştım. Odanın içinde de birçok kez uyardım. E, bu yeni jenerasyon bizim bilmediğimiz kelimeleri çok kullanıyor. E, gerçekten bu egoyu bir, bir kenara bırakalım. Burada tarih konuşacaksak tarih konuşalım. İnsanları e, sinirlendirerek e, şey yapmayın. Mesela Ali abi az önce size çok çok güzel bir şey anlattı. E, Nutuk üzerinden attı. Kendi inançlarınızın, yani kendi bağlı olduğunuz kitap üzerinden bir e, şey anlattı. Siz daha ona cevap veremediniz. Ama polemiğe döküyorsunuz. Polemiğe dökmeyelim. Yani kişisel kavganın dışına çıkalım lütfen.
Yok tamam tamam eyvallah. Ben söyleyeyim, ben arkadaşla ilgileneceğim derken iddialarına cevap vereceğim. İlgilenmek oyunda. Yoksa biz burada mafya değiliz. Bu bir, lafımı çevirmeyin. İkinci olarak da takipçi sayımı söylememin sebebi, madem bu iddiaları duyuramıyor, benim kanalım var, platformum var. Oradan yayınlayayım. Budur. Yani her lafı da bir yerden söylemenize gerek yok. Üçüncüsü de arkadaş demişti ki generaldir kendisi, İngiliz generali gelmiş, yani öyle bir algı yarattık ki oradaki İngiliz işte askerleriyle işbirliği falan yapılıyordu. Adam general değil, o tarihte aktif e, asker değil. Daha yine senin arkadaşın Osman Bey galiba adı. Kendisi de dedi ki ben dedi İngilizler karşı olmasına rağmen Anadolu'ya gelmiştir. Böylelikle senin tezini de zaten çürütmüştür. Son olarak ekliyorum, zaten işim de var. Varsa elinde belge gönder, ben yayınlarım kardeşim. altı bin beş yüz kişiye de benim bütün propaganda yaptığım için sen kendine, kendine iyi bak.
Bak sen orada generaldir dedim, ben sana ekleme yaptım. Orayı düzeltiyorum. Ben orayı çürütmüyorum.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere kardeşim.
Her zaman İngilizdir dostum, bunu unutmayacaksın.
Şimdi
İngiliz her zaman İngilizdir.
Nefer, Nefer ben küçük bir soru soracağım. Bu Kemalist arkadaşlar bir cevap versin.
Koydu gitti zaten, koydu gitti zaten, boşver.
Senden önce bir saniye. Senden önce Evet
Koydu gitti.
Ama sıra bendeydi.
abi.
Senden önce e, Mert'e söz vereceğiz.
Abi koydu gitti, ne yapalım?
Mert bekliyor çünkü.
Sıra, sıra bende de ama bir saattir bekliyorum. Mert yeni geldi.
Prens abi az önce aynısını söyledim. Mehmet abi ya D M'den yazdırmayın bana da gözünü seveyim. Oku simi sırası gene oluyor. Bak siz öz söz aldınız. Mert söz almadı.
Sayın Sayın
Ya bir
İyi akşamlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben zaten iyi akşamlar.
saniye. Bir saniye Mert. Belki de Prens Mehmet abi dört kere, beş kere, on kere mikrofon verdim. Yani bak şu hiç mikrofon almamış insanlara bir